Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Hemen her gün Trabzonspor'a yer veriyoruz ve gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Yorumda katıyoruz, yurt dışı basını sıkı takip ediyoruz ve Trabzonspor kaynaklarımız var. Edindiğimiz tüm bilgiler tabii ki öngörümüzle beraber sizlerle birlikte paylaşırken diğer taraftan Trabzonspor taraftarların özellikle bu hafta Fenerbahçe galibiyetiyle birlikte kendilerine geldiklerini, mutlu olduklarını söyleyebiliriz. Evet, bu doğrultuda Trabzonspor'a gönül veren taraftarları saldırısına uğradım desem de yeridir. İlgisine daha doğrusu sosyal medya üzerinden oldukça fazla yorum alıyorum ve bunun ötesinde Bordo Mavili ekipteki gelişmeleri de merak ediyorsunuz. Acaba bir galibiyet bahar getirir mi soruları da var. Şöyle bir gerçek de var. Trabzonspor'un gerçeği var. Bundan daha evvel de bahsetmiştim. Kadro kalite derinliği eksik olan bir takım ve derbiler her zaman farklı olur demiştim. Tam da Trabzonspor'un istediği gibi futbol oynayan kulüpler karşısında oluyor. Bir Anadolu takımı değil. Anadolu takımları daha ziyade Bordo Mavili ekibe karşı oynadığı futbol ortada. Alan savunması, alan darlaması veya prese dayalı futbol. Futbolcunun ensesinde bitiyorlar ve pas trafiğini yönetmesine de engel oluyorlar. Kalabalık bir savunmayla beraber Karadeniz devinin karşısına çıktıklarından ötürü bu beklenen futbolu tabii ki Fenerbahçe'ye karşı veya Beşiktaş'a karşı ortaya koyduğu futbolu Anadolu takımlarına karşı koyamıyor ve bir an evvel bunun da çözümünü üretmeleri gerekiyor. Aksi takdirde yılda 6 maç derbi oynarsınız. Diğer maçların tamamı Anadolu takımlarından oluşuyor ve Trabzonspor'un bu sıkıntıyı ortadan kaldırması gerekiyor ki yükselişe doğru gitsin, zirvede kendine yer bulsun. Diğer taraftan Bordo Mavili ekiple devre arası yaklaştığından dolayı anılan bazı futbolcular var. Bu futbolcularla ilgili sizlere bilgi aktaracağım. Şimdi direkt de adresle teslim bilgiler vereceğim arkadaşlar. Samet Akaydın, Fenerbahçeliler tarafından istenilmeyen Trabzonlu bir futbolcu. Stoper bölgesinde oynuyor biliyorsunuz. Ve Trabzonspor bu konuda bir girişim yaptı iddia ediliyor. Daha doğrusu bu iddianın sahibi de yerel gazeteler ve yerel gazetelerin de ötesinde tabii ki ulusal basına da düştü düşmesine, fakat biz bunu teyit ettiremedik. Böyle bir şey olmadığı yönünde bilgiler edindik. Trabzonspor Başkanı Fenerbahçe Başkanı'nı arayarak Samet'in durumunu sorduğu yönünde sızan bilgiler olmuştu. Şimdi soru sormak başka veya transfer etmek başka. Hani verilen cevapta 7,5 milyon avroyu verin alın diye, yani satmaya açığız demeye getiren bir Fenerbahçe kulübü vardı karşısında. Fakat şunu da söyleyebilirim. Fenerbahçe'de işe yaramayan, taraftarlar tarafından da pek beğenilmeyen, istenilmeyen Ve mental olarak Fenerbahçe'deki yorgunluğunu bahane edilerek diğer taraftan istenilmeyen bir futbolcu halinde olmasından dolayı Trabzonspor bu transferi yaparak ne kazanç elde edecek diye de sorabilirsiniz. Şimdi bir tarafın hiç istemediği futbolcuyu diğer taraf niye istesin? Yani büyük bir takımda oynayamadığını gösterdi. Savunma hattında zafiyetleri var. O adam kaçırma gibi, çalım yeme gibi, pozisyon alamama gibi, kirli mücadelelerde yok olma gibi. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Hani futbolcu milli takım futbolcusu, niye böyle söylüyorsunuz diye. Her milli takım formasını giyen futbolcu da bir yerlere transfer olacak veya bir çözüm futbolcusu olarak nitelendirilmemesi gerekiyor. Şimdi bu gözle baktığınız zaman milli takımda ne kadar girmiş çıkmış futbolcular varsa transfer edilmesi gerekiyor. Hatırlayın, bir dönem bunu Beşiktaş yapmıştı. Milli takıma seçilen ne kadar futbolcu varsa hepsini transfer etmişti ve o oyuncularla kısa vadede yollarını ayırmıştı. Trabzonspor da buna benzer hamleler geçmiş yıllarda yapmıştı ve oynatmadan gönderdiği futbolcular olmuştu. Şimdi Trabzonspor kanadı Samet Akaydın gelişmesini reddediyor. Abdullah Hoca'nın da tercih etmediği bir futbolcu olduğunu söylüyorlar. Söylüyorlar derken bu bilgiyi direkt Trabzonspor kaynaklarından edindik arkadaşlar. Ve diğer taraftan şöyle bilgiler de vereyim size. Bordo Mavililerin kafasında yeni dönem yatıyor. Önce Türkiye Kupası yatıyor ve ondan sonraki zaman zarfında yeni dönem yapıyor. Abdullah Avcı'nın geri dönüşüyle beraber temelleri sağlam atmak istiyorlar ve transferde artık yanlış yapmak istemiyorlar. Bu da gayet doğal bir şey. Çünkü sezon başına bu yanlışları fazlasıyla yaptı ve hala ceremesini çekiyor. Devre arasında ekonomik anlamda rahatlamış olan Trabzonspor'da flash transferler bekleniliyor. Şimdi yurt dışı basını yazıyor, Brezilya basında yazıyor, İngiliz basında yazıyor, bazı futbolcuları Trabzonspor'a yazıyorlar ve bu konu hakkında sizlere bilgi aktaracağım. Öncelikle dediğim gibi Samet Akaydın Trabzonspor'un planlamasında yok ama diğer futbolcular yok olmayacak. Trabzonspor şimdiden toparlayarak gelecek sezonun hani o şampiyon kadroyu yeniden kurmak istiyor ve ilk adımlarını da devre arası atmak istiyor. Daha önceki videomda da belirttiğim üzere Bakasetas'a neden şans vermiyor, yer vermediği sorusuna hani oyuncu da imza yanaşmadığından dolayı, Abdullah Hoca da hani uzun dönemde ondan yararlanamayacağından dolayı artık onu da yavaş yavaş takımdan kesmeye başladı. Zaman ihtiyaç duydukça oyuna sokacak. Fakat Trabzonspor'un planlamaları var. Bu planlamaların başında Samet Akaydın olmadığını öğrendik. Bunu da paylaşalım. Her ne kadar yerli futbolcu olsa da Trabzonspor'da zaten bir Hüseyin Türkmen var ve buna da Samet'e de gerek olmadığını düşünüyoruz. Yani aynı vasıflardaki futbolcular diyebilirsiniz. Tabii ki yabancı transferleri kaçınılmaz. Ve tabii ki önemli isimleri de kadrosuna katmak istiyor. Savunma hattı en önemli pozisyonda şu an için. Bunun için de Vitor Hugo sesleri yükselmeye başladı. Ve Vitor Hugo ile ilgili olarak gitmiş o takımda da forma şansı son zamanlarda bulamıyor.
Oynatılmıyor ve oyuncunun zaten gittiğinden ve Trabzonspor'a dönüş sinyalleri verdiğini, dönmeyi çok istediğinden hep bahsetmişizdir. Bu hamlenin devre arası gerçekleşmesi bekleniliyor ve diğer taraftan Nino arkadaşlar, Brezilya milli takımında futbolcusu, 7 milyon euroluk serbest kalır maddesi var ve Fenerbahçe'nin de gündeminde ve diğer takımların da gündeminde, birçok takımın gündeminde olan önemli bir isim. Şimdi oyuncu Brezilya'da Fluminense'de oynuyor ve 7 milyon avro serbest kalır maddesi var ama 31 Aralık 2024 tarihinde de sözleşmesi bitecek ve Trabzonspor'un bu oyuncuyu da listesine aldığını servis eden Brezilya basını var. Baktığınız zaman savunma hattı bir ayda önemli dedik ki özellikle o stoperler zaten buraya iki takviye yapmıştı. İkisi de kendine takımda yer bulamıyor. Biri Fernandes, biri Benkovic. Benkovic zaten kiralık olarak gelmişti. Nino takviyesi Trabzonspor'a hayat verir. Vitor Hugo zaten Trabzonspor'da bilen bir isim. Biri sağ, biri sol stoper oldukça iyi olacağını düşünüyorum. Ha diyeceksiniz ki o kadar çok yabancısı varken bu oyuncuları nereye sığdıracaksınız diye. Tabii ki bu kolay olmayacak. O bunca futbolcuyu da yollarını ayırmanız gerekiyor ki kadroda boşluk açılabilsin, yaratılabilsin ve Trabzonspor da bunu yapacak. Baktığınız zaman Fenerbahçe'nin 17 yabancısı var. Hani artı bedelini ödeyerek o oyuncuları da kadrosunda istemeye istemeye tutmak zorunda. Bazen Crespo'ya yer veriyorlar, bazen vermiyorlar. Yani bazen bu oyuncuları da değerlendiriyorlar. Trabzonspor'da bunu yapacak gibi duruyor önümüzde. Fakat ilk etapta tabii ki 4-5 tane yabancı futbolcuyla yollarını devre arası ayırması düşünülüyor, ayırmak istiyor ve bunun ötesinde orta sahaya da forvete de takviyeler gelecek. Orta sahada Thiago Alcantara sıcaklığını koruyor. Hatta İngiliz basınına göre Trabzonspor Başkanı hem Liverpool'la hem de Thiago'yla görüşüm anlaştığı yönünde haberleri servis ettiler ve zaten Başkan Ertuğrul Doğan buna benzer açıklamaları daha önce de yapmıştı. Bir orta sahaya dünya yıldızı getireceğiz demişti. Oyuncuyla ilgili Nisan ayında bir ameliyat olduğunu ve sağlık durumunda gittikçe iyiye gittiğini, iyi olduğu yönünde gelen bilgiler var. Ama tabii ki aldığın zaman hani dünya yıldızıysa, ses getirecekse çok diye de oturması, oynaması gerekiyor. Tıpkı Marek Hamšík gibi. Umarım bu transfer Trabzonspor için hayal kırıklığı olmaz. Hani Pepe gibi uzun haftalar bekleyecek veya bir kenarda böyle oturup kendini bulması beklenilecek bir futbolcu değil. Trabzonspor'un bu noktaya acil ihtiyacı olduğundan dolayı bu transfer geldiği gibi forma giymeli. Redmond'dan bahsetmiştim. Bakasetas takası da sıcak bakılıyor ve bu transferin gerçekleşmesi halinde Trabzonspor'un kazançlı çıkacağından bahsetmiştim. Beşiktaş'ın eski yıldızı İngiltere'de oynama hevesinde olduğundan dolayı, yani kendi ülkesi olduğundan dolayı Beşiktaş'ı terk etmişti. Önemli bir kayıp olmuştu siyah beyazlar için. Şimdi orada Burnley takımında da forma şansı bulamıyor. Bulamadığından dolayı futbol bu işte. İstemeye istemeye de ayrılmak durumunda kalıyorsunuz. Ya Trabzonspor'da Bakasetas hani İngiltere'de oynamak istediğinden dolayı transferine sıcak bakılıyor. Yani bir takas gerçekleşecek. Bu takasla Redmond Trabzonspor'a gelecek. Bakasetas Burnley'e gidecek. Böyle bir haberi servis ettiler. Daha doğrusu bu haberi daha öncelerden de servis etmişlerdi. Güncelliyorlar. Hani Burnley takımı çok da büyük bir takım olmadığından dolayı tam bir manşet haberi olarak vermiyorlar. Ben de bu bilgileri sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Baktığınız zaman 4 yabancı isimden bahsettim. Bu 4 ismin ikisi savunma, biri orta saha, biri 10 numara ki çok iyi isimler olduğundan söz edebilirim. Sadece burada soru işareti Thiago'nun form durumu olacaktığını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.